Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Uyandım aslında, uyanalım bir vakit oldu. Biraz vakit geçti. Balkonda oturuyorum. Kahvaltımın hazır olmasını bekliyorum. Genelde kahvaltıları ben hazırlamam. Kardeşim spor yapıyor, onu izliyorum. <laughs> Vazgeçti mesela. Anladınız mı? Bizde böyle hiç kimse sportif değildir. Ama kendime bakmayı gerçekten seviyorum ve birazcık daha böyle yapsam. Neyse arkadaşlar, bugünkü planımdan bahsedeyim. Kargom gelmiş, onu almaya gideceğim. Bayağıdır beklediğim bir kargoydu. Onu alacağız. Sonra bakalım ilk defa dışarı çıkacağım. Neler var neler yok. İnsanlar eee, ne haldeler, kalabalık mı? Herkes bu tuzağa düşmüş mü? Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Görüşürüz. Birkaç saat sonra diye umuyorum. Umarım güzel bir gün olur. Öyle.
Yemin ediyorum bir saat bu şekilde asla yaşayamam ki zaten <laughs> hayatımda maske takmamışım, nasıl maske takacağını takacağımı bilemedim. Açıkçası gözlüğü burnumun üzerine asla takamıyorum. <laughs> Ama neden buraya taktım bir fikrim yok. Sanırım aksesuar kullanımını pek kavrayamamışım. Her neyse, gidiyorum ki. Umarım çabucak işlerimi halledip dönerim. Ki işim olmasa kesinlikle çıkmazdım. Yani çok dışarı çıkma yanlısı değildim ama gerçekten de sıkılmıştım. Kaç yüz gündür evdeyim. Çıkaramadım kafamı. Yürürken de konuşmak böyle köpek soluyormuş gibi oluyor ama her neyse, bence kargoda falan görüşürüz diye düşünüyorum. Ay. Evet, hayvan gibi yağmur yağmaya başladı ve bilin bakalım kimin şemsiyesi yok? Tabii ki benim yok. Ve bir de üstelik nasıl geçeceğim buradan? Geçerim bence. Geçtim. Üstüne üstelik bir de kargo taşınmış. Nerede bu? Neredesin M N G? Şimdi ona bakacağım ve ıslanıyorum. Neyse ki kıvırcık saçlıyım da bunun pek bir önemi yok. Belli olmuyor ve saç zor ıslanıyor. Her neyse. Umarım bu zorlu şartlar altında kargoyu bulabilirim. Umarım bulabilirim.
Tam bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani gerçekten kamyon geçiyor, tır geçiyor. Korkuyorum birazdan füze düşecek diye. Her neyse kargomu aldım. Yağmur bitmişti, tekrar başladı ve insanlar sadece bana bakıyor ama böyle video çektiğim için değil, ıslak olduğum için. Hani nasıl ıslandığımı merak ediyorlar herhalde. Ve kimse ıslak değil, sanki yağmur sadece bana yağmış gibi zaten. Çok sinirlerim bozuk. Islak olmayı hiç sevmem. Allah'tan uzun kollu giymişim. Neyse şimdi e, süpermarket olan BİM'e <laughs> geldim. BİM'den birkaç şey alacağım. Şey gibi oldu. Ben giriyorum da siz gelmiyorsunuz. Çünkü o kadar henüz iyi değilim bu konuda. Ne alacağımı bilmiyorum bu arada. Birkaç bir şeye bakacağım. Kardeşim bir şeyler istemişti. Siz sadece BİM'de olan bir şey. Acaba ne? Acaba ne? Kalmamış. Falan. Aslında avokadoyu şoktan almayı tercih ediyorum çünkü daha ucuz. <laughs> Ama neyse. Farklı Migros'ta falan on lira. Evde almaktansa bunlar daha iyi diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi BİM'den avokado aldım. Çünkü daha ucuz. Annesi bir de maske için eczaneye gidecektim. Eczaneye gitmeme gerek kalmadı çünkü BİM'de varmış. Aldım. BİM'de de her şey var. Ben size boşa demedim süpermarket diye. Bir şey biliyoruz. Maskemi değiştirmem gerekiyor. Öyle hissediyorum. Şöyle bırakayım sizi. Aslında bırakmasam da olabilirdi ama.
Koydum. Umarım şeytanın başına bir şey gelmez dedim. Saçın dışında. Aha bu. Asla bunun aynısı değil bu arada. Bin dolan, bin dolandırdın beni. Yazıklar olsun sana. Şöyle olması lazım. Burada yok. Burası, neresi düz neresi ters bilmiyorum. Şurayı da sıkıştıralım. Maskeler bana bence büyük geliyor. Şey diyor, kolay nefes alınabilir diyor ama şey, tekstil kokusundan ölebilirsiniz. Beğenmedim. Gerçekten.
Her neyse gidelim diğer bir süpermarkete. Ee, A yüz bir yani. Hayır, A yüz birden önce Migros'a gitmemiz lazım. Annemin bir çayı var, ondan alacağım ve gerçekten arkadaşlar kabızsanız falan iyi geliyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Ben söyleyeyim, kesinlikle metabolizma hızlanıyor. Yani tuvalete çıkamıyorsanız bir numara. İnsanlardan kaça kaça video çekiyorum. Bu arada makyajımı çok beğendim. Ama ne yazık ki yağmurdan ötürü aktı. Bittim yani.
Neyse. Migros'ta o çay. O kadar ara, ara sokak ki burada asla araba geçmemesi lazım. Ama yemin ediyorum Adapazarı'nın bütün hattı bu mahalle üzerine kurulmuş. Neredeyim ben? Kayıp oldum. Yemin ediyorum yarım saattir markette dolanıyorum. Asla sallama çay reyonunu bulamadım. Ve tüm reyonlara baktım yani. Kesinlikle tüm reyonlara baktım ve yok. Bir daha <laughs> bakacağım. Bakmam lazım yani. Neyse bu Migros'ta yoksa diğer bildiğim yerini şey yapabilirim diyecektim. Buldum. Buldum, şimdi çayı bulmakta sıra. Bakacağım. Sizce çayı bulabilecek miyim? Buldum mu? Şey diyecektim. Çay yok diyecektim. Buldum. Son anda gördüm. Çay bu arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya, ben yemin ediyorum yıllık YouTuber'ım sı ayaklar. Neyse çay bu. Bu ciddi anlamda alın için bağırsaklarınız rahatlayacak. Ben denedim mi? Hatırlamıyorum. Bu konuda bir fikrim yok ama çok fazla insan kullandı ve çok fazla insan önerdim. Onlar da memnun kaldı açıkçası. Ve bu arada bildiğim bir şeyi böyle anlatırken falan şey oluyorum. Hani ben üretmişimcesine sahiplenip o derece anlattığım için insanlar bu durumdan sıkılıp alıyorlar. Neyse görüşürüz. Dediğim gibi diğer süpermarkette. Ay. <laughs> Görüşürük. Yemin ediyorum aşırı duygusallık içeriyor. Ağlayacağım yemin ediyorum aylar sonra şurayı görmek. Bu arada ee, Çark Caddesi'nin başı burası arkadaşlar. Simit Sarayı. Anlatabiliyor muyum? Hani bunu bir çözelim lütfen. Çünkü burası. Öbür taraf değil. Burger değil. Burası Çark Caddesi'nin başı. Benim sinirimi bozmayın. Asabımı hiç bozmayın. Çark Caddesi'nin başı Simit Sarayı. Bu konuda anlaşıyoruz. Okey. Bence okey. Bu arada biliyorum evet kesik kesik oldu. Acemilik diyebiliriz. Utangaçlık diyebiliriz. Öylesine diyebilirsiniz. Hani her şey denebilir bence.
Yani sonuçta kırk yıldır video çekmiyorum açıkçası. Yaptığım tek şey Instagram'a story çekmekti. O da arkadaşlarım <laughs> gördüğü için. Hatta bazıları çoğu arkadaşım görmüyor. Onlar gördüğü için pek sorun olmuyordu. Pek de şey yapmıyordum. Neyse buralar yeşillenmiş. Az önce hafızam doldu. Çok üzgünüm.
Ne muhabbete uğradım.
Ay. Neyse yürümeyi unutmuşuz. Bu arada kalabalık değildi ama buralar kalabalıkmış. Ay şurası ne güzel olmuş. Neyse karşımıza da geçtik. Yemin ediyorum enerjim kalmadı. Islaklık beni öldürdü. Hmm, bakın. Bal elli dört. Aa, makyajımla çok uyumlu. Fark ettiniz mi? Bak. Bakın. Yemin ediyorum. Kelebek miyim? Arı mıyım? Yoksa burası benim mi? Makyajım bu kadar uyumlu olması da bilemiyorum. Neyse maske takmak bence bir yandan güzel. Sadece gözlerinizi boyuyorsunuz. Cildiniz nefes alıyor. Aslında almıyor bu maskeden ötürü. Ha, bu arada maske güzelmiş. Tekstil kokuyor falan filan dedim ama ciddi anlamda diğerinden daha iyi nefes alıyorum. Nefes alma bakımından iyiymişti. Neyse. Kendine gel. Kevser. Bu arada ben hiç adımı söylemedim değil mi size? Adım Kevser. Ciddi anlamda Kevser diye YouTuber mı oluyor yoksa? Duyuyor mu? Ay yemin ediyorum yeşili çok seviyorum ya. Maviyi de çok seviyorum. Yeşili de çok seviyorum. Ben rengi çok seviyorum. Baksanıza çok güzel değil mi? Ay çamura battım. Yemin ediyorum Haziran'dayız. Yani hala çamur oluyor ya yerler. Sinirimi bozdu. Neyse. Ay çok güzel. Deli. Ee, neyse arkadaşlar. Artık bence bitirmenin zamanı geldi. Bilmiyorum birkaç görüntü çıktı mı çıkmadı mı çok emin değilim. Çok iyi olmadığından eminim ama birkaç tane izledim. Hiç şey yok. Asla kameraya bakmıyorum. Sürekli kendime bakmışım. Bir de zaten ayna görüntüsü olduğu için ters döndürüyor. Morallerim birazcık bozuk. Ee, zaten e, ben ne zaman konuşmaya çalışsam e, sürekli bir e, araç geçiyor, tır geçiyor, kamyon geçiyor. Yakında bir tane şuradan roket havalanacak diye bekliyorum. E, diken üstündeyim. Bu yüzden Şey olmadı. Bitirmeyi <laughs> düşünüyorum şu an. Umarım güzel e, görüntüler çıkar. Bilmiyorum, bu işe henüz yeni başlıyorum. O yüzden çok da emin değilim. Umarım düzgün bir şekilde sunabilirim. Zaten <laughs> biz bize olduğumuz bir kanal olduğu için çok da pek bir önemi yok. Umarım kendimi çok fazla rezil etmiyorumdur. <laughs> Her neyse işte o zaman görüşürüz diyorum. Kapatıyorum. Eve gideceğim. Bir bardak kahve yapıp içeceğim. Artık acıktım. Muhtemelen yemek yiyeceğim. Hoşçakalın. Öpüyorum. Öpüyorum. Öptüm. Bye.